Hani davacı taraflarımızı burada bu şekilde dinleyelim. Hani burada herkes de gelmiş dinlemiş olsunlar. Yine idari ve müdahale bu şekilde zaten avukatlarımız ve asiller de içeri gelirler. Bu şekilde yapalım daha iyi olur diye düşünüyoruz. Geçen de yaptığımız.
Ben burada bir hayvancıyım. Süt hayvancılığı yapıyorum. Hemen şurada dibinde beş yüz metre şeyde. Yalnız yani bunda biz rahatsızız. Yani şimdi bu iyi olabilir. Yararlı olabilir ama bunun yeri burası değil. Yani biz burada tarım yapıyoruz. Yani ben şu santral kurulduğundan beri ev yanında sebze yapıyorum. Sebzelerim bile olmuyor ya. Ben dedim, <clears throat> yeni mi başladık bu şeye biz sebze yapmaya, yeni mi? Yani bunları yetişmiyor. Dökmüyor şey sebze. Şey, sebzeler dökmüyorlar. Yani süt desen biz hayvan yapıyoruz. Bu gürültü mesela bilmem neyi bizim hayvanlarımızın da huzurunu bozuyor. Velhasıl kelam bunun yeri burası değil. Biz bunu istemiyoruz burada. Yani bunu <clears throat> bir şekilde yani yerini mi değiştirirler, hep mi kaldırırlar? Ama burada şimdi biz burada tarım arazisindeyiz. Biz e, buradan Rize'ye kadar sebze yapıyoruz, süt yapıyoruz. Ben Trabzon'a süt yiyorum. <clears throat> Yapıyoruz, gönderiyoruz. <clears throat> Yani burada onlara
Beyanlardan sonra hani yani çok kısa şey yapalım.
Teşvik aldığı zamanlar Avrupa Birliği'nden.
tamam. Şimdi devletimiz e, bize teşvik verdi. Bana, ben aldım. Bu köyde iki kişiyiz biz. Biz aldık. Yüzde elli hibe desteği süt hayvancılığı yaptık. Yüz başlık ahır yaptık. Yani bu teşviki aldık. Yalnız bu santral gibi bir şeylere buraya yapılacaksa bu tarım arazisine bu teşvikleri niye veriyorsunuz? Bu araziye e, başka bir şeyler yapılacaksa biz niye burada e, biz emek ediyoruz? Benim yirmi beş tane to torun, evlat, bilmem ne, gelin benim var. Hepsi de burada işletmede çalışıyor. E, biz burada çalışıyoruz. E, buraya santral gibi, sanayi gibi bir şeyler yapılacaksa bize bunları vermeyecekti. Biz de çocuklara dağıtacaktık. Nerede karınları doyu- doyursa oraya gideceklerdi. Yani bizim buradaki sıkıntımız, yani uykularımız kaçıyor. Yani bu, ne bileyim, e, huzurumuz bozuk.
Anladım.
Yani hakikaten huzur, hakikaten huzurumuz bozuk. Yani biz bunu burada duydukça yani şunun bırak bir defa şeylerini, şunun yapılmış şey deposundan, bilmem fabrikasından bilmem ne, aşağı yukarı bu köyün hayvanına bakar. Zebzesini yetiştirir. Bu köy burada geçinir. Yani demek ki ben nerede geçiyorsa geçirsin diyemezsin. Çünkü bu santral başka bir yerde de oluyor. Kırsal memlekette de olabilir. Şu ormanlarımız benim oradan E, günde aşağı yukarı nereden baksa ona başına şey kamyon geliyor. Bu kamyonlar işte bizim bu Avluca, Akpınar, bu ormanları kesip kesip götürüyorlar buraya. Ama biz buradan bir dal alamayız. Buna izin vermezler ama e, bu santralı yapan kişiler, bunların elleri uzun, istediği gibi yıkıyorlar, istediği gibi getiriyorlar.
Veli Kebapçı, e, TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Samsun Şube Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulu Sekreterliği görevini yürütmekteyim. E, biz Ziraat Mühendisleri Odası olarak bu açılan davaya, vatandaşlar tarafından açılan davaya müdahil olduk. Ayrıca da oda olarak da açmış olduğumuz dava var. Farklı bir dosyayla devam ediyor. Bizim buradaki bu e, enerji santraline karşı olduğumuz en büyük kaynaklardan bir tanesi bir, e, doğaya saldığı zehirli gazlar. İki, bu e, santralde kullandığı proses suyu olarak yer altından çektiği suyu tekrar e, sıcak olarak dere yatağına bırakıyor.
Soğutma suyu olarak geri
Soğutma suyunu kullanıyor. Daha sonra reaktörden de sıcak su olarak geri yatağa bırakıyor. O sıcak su toprağa bırakıyor.
toprağa bırakıyor.
Bu da o doğal yaşamı da bozan unsurlardan bir tanesidir. Şimdi bunu diyeyim. Başka
Yeterli başkanım.
evet.
Kesinlikle yeterli. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Fatih Yavan, Eğercili Mahallesi sakinlerindeyim. Aynı zamanda buranın e, ihtiyar heyetinin mensubuyum. E, bu e, baş, baştan beri buna biz karşı olmamızın sebebi enerjiye ihtiyacımız olabilir ama biz burada e, yeraltı sularımızı bu tamamen çekti.
Nasıl rahatsız oluyorsunuz bu santralden?
Biz artık bahçe sulamada, hayvan sulamada yer altından yeterli su alamıyor olduk. Artı geceleri e, a, yani daha önce odunla hareket ediyor gibi gözüktü ama geceleri ağır bir kokular başladı. Burada farklı şeyler de artık yakılmaya başladı zannedersem. E, gürültüsü ve e, yaydığı gazlar tarıma da e, bitkilerimize de zarar vermeye başladı. Biz bunları birebir görerek, yaşayarak e, öğrendik yani. E, şey olarak belki e, bilimsel olarak pek şeylerini bilmiyoruz ama gördüğümüz, gözümüzün gördüğü etrafta yakacak odunlar kalmadı. Ormanları kesmeye başladılar. E, işte dediğim gibi e, farklı ürünler de yakıyorlar mı bilmiyoruz. Gürültüsü ayrı bir e, rahatsızlık bizim için. Yani tamamen e, bizi rahatsız etti burası.
E, merhaba, şu anda e, Çarşamba ilçemizin Eğercili mahallesindeyiz. Eğercili mahallesinde e, Çarşamba Biyokütle Santralı adıyla e, bulunan tesisin önündeyiz. E, bu tesis e, iki bin on dokuz yılında ilgili kamu kurum kuruluşlarıyla yazışmaları başlatılıp iki bin yirmi yılında Samsun Valiliği'nin ÇED gerekli değildir kararıyla faaliyete geçen bir tesis. E, niye buradayız? E, Bu tesis e, günde altı yüz otuz sekiz ton biyokütle yakma kapasitesi olan bir tesis. Günde e, saatte bir buçuk ton yeraltı suyu kullanan bir tesis. Şu anda Çarşamba Ovası'nın e, batı yakasındayız. Yani Yeşilırmak'ın batı yakasındayız ve hemen hemen ovanın tam ortasındayız. Bulunduğumuz tesisten e, kuş uçuşu yaklaşık dört dört buçuk kilometrelerde Samsun e, ilinin içme suyunu sağlayan Çakmak e, Barajı havzası içerisindeyiz aynı zamanda. E, biyokütle yakıtları e, bilindiği üzere sadece e, orman atıklarından oluşmuyor. Aynı zamanda kentsel atıklar, yani kent çöpü de, eski, eski lastiklerden elde edilen ürünler de e, biliyorsunuz biyokütle tanımının içerisinde yer alıyor. E, bu proje tanıtım dosyası, ilgili şirketin proje tanıtım dosyasını incelediğimizde e, biz e, özellikle günde otuz sekiz ton taban külünün e, çıkacağını, ayrıca e, bacadan e, yedi yirmi dört çalıştırılsa bile elektrostatik filtrelerin yüzde doksan altı verimle çalışacağını bildiğimiz için şu anda Çarşamba Ovası çok olağanüstü bir kirletici tesisle karşı karşıya. Biz iki bin yirmi yılından beri burada Eğercili Mahallesi sakinlerinin açtığı davaya, ben de biliyorsunuz daha önceki dönem Elektrik Mühendisleri Odası Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesiydim. Elektrik Mühendisleri Odası ve Ziraat Mühendisleri Odası olarak müdahil olduk. Samsun Çevre Platformu olarak da iki bin yirmi yılından beri bu tesisin ÇED gerekli değildir kararının iptali için uğraşıyoruz. İki kez Samsun üçüncü İdare Mahkemesi'nde davayı kazandık. Yani Samsun Valiliğinin ÇED gerekli değildir kararı ortadan kaldırıldı. Ancak her ne hikmetse Türkiye'de herhangi bir sıradan bir asliye hukuk davası bile yıllarca sürerken Danıştay'da jet hızıyla e, yerel mahkemenin verdiği ÇED gerekli değildir kararı maalesef şirket lehine iki defa bozuldu. Şimdi üçüncü kez bugün e, burada toplanan e, Hazirun'la birlikte e, yeni bir e, bilirkişi heyeti atandı. O heyetin saha keşfi yapması için tesise gelmesini bekliyoruz. Bulunduğumuz tesis şu anda otuz yedi dönüm arazi üzerinde kurulu. Aynı zamanda bu tesisin yüz kırk bir dönümlükte bir yakıt depolama alanı var. Dolayısıyla şu anda Çarşamba Ovası üzerinde yaklaşık yüz seksen dönümlük bir alan endüstriyel bir tesis için ayrılmış durumda. Yani bu normalde bir köylü yapmaya kalksa köylü burada beş dönümden küçük parselasyon yapamaz. E, yeraltı suyu için mutlaka D S I'den izin alması gerekir. E, kendi sahasına herhangi bir şekilde e, tarımsal faaliyet için bir bina bile kursa yetmiş beş metrekare taban alanından fazla alan işgal edemez. Çünkü burası E, Büyükova koruma e, statüsü kapsamında neredeyse tarımsal sit, sit ilan edilen bir alan.
En değerli arazilerden.
En değerli arazilerden bir tanesi. Dolayısıyla bütün çabamız aslında, şimdi Tekeköy'ün başına gelenleri biliyorsunuz. E, Tekeköy maalesef Samsun'un en kirletici sanayisine sahip bir alan ve Tekeköy'den bu tarafa kadar birçok kirletici var. Bu kirleticilerin kümülatif etkilerine bakıldığında da aslında ova üzerinde çok ciddi bir e, çevre kirliliği, insan e, ve çevre sağlığını sıkıntıya sokan birçok kirletici tesisin sıralandığını görüyoruz. Burada eğer bu dava kaybedilirse e, bundan sonra Yeşilırmak'a kadar olan bütün bölgenin e, bu tür kirletici sanayiye açılması riskiyle karşı karşıyayız. O nedenle bu dava sadece Çarşamba Biyokütle Santral davası değil, aynı zamanda Çarşamba Ovası'nın hiç olmazsa elde kalan kısmının korunması davası. O nedenle e, biz şimdi bilirkişi heyetinin davanın korunması, Çarşamba Ovası'nın korunması yönünde akla ve bilime uygun, bilimsel etiğe uygun bir rapor düzenlemesini umuyoruz, bekliyoruz. Sonuçta mücadele devam edecek burada. Teşekkür ederim.